İsmim Fatih Uçar, İstanbul Teknik Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Arkadaşım
İlhami Osman Karakurt, İstanbul Teknik Üniversitesi üç- Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Biz Challengers ekibi olarak Yergör ile görme engelli bireylere engelsiz hayat projesini gerçekleştirdik. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre dünya üzerinde yaklaşık iki yüz seksen beş milyon görme engelli birey bulunmaktadır. Tabi bu kapsamda görme engelli bireylerin ulaşım alanındaki problemlerini ortadan kaldıracak birçok proje yapılmış ve bunların bazıları hayata geçmiştir. Bunların başlıcalarından birisi sarı renkte hissedilebilir yüzeylerdir. Bu hissedilebilir yüzeyler iki ana zeminden oluşmaktadır. Bunlar kılavuz iz yüzey ve uyarıcı yüzeylerdir. Kılavuz iz yüzey bireyin düz bir yolda güvenli gitmesini sağlamayı amaçlarken uyarıcı yüzey bir uyarı zemini şeklinde hizmet vermektedir. Yani asansör, merdiven, çukur ve benzeri gibi yerlerde bulunup görme engelli bireye uyarı vermektedir. Fakat görme engelli birey bu zeminlere geldiğinde şöyle bir problemle karşı karşıya kalabiliyor. Evet, bir uyarı seziyor fakat bu uyarının ne olduğunu bilmiyor. Asansör mü, merdiven mi, çukur mu, ağaç mı vesaire hiçbir fikir sahibi ol-, hiçbir fikir sahibi olamıyor ve çeşitli problemlerle karşı karşıya kalabiliyor. Ayrıca akıllı şehirlerin uygulamaya geçmesiyle birlikte bu gibi sistemlerin yetersiz olduğunu görmekteyiz ve buna alternatif çözümler sunulması gerekiyor ve biz bu kapsamda alternatif olarak bu sistemi sunduk ve arkadaşım da projenin içeriğinden bahsedecek biraz.
Ee, temel olarak projemiz iki kısımdan oluşmakta. Bunlardan ilki şehir tasarımımız. Daha sonrasında ise e, gördüğümüz gibi bir elektronik cihaz tasarımımız var. E, bu şehir tasarımımızla uyumlu bir şekilde çalışacak. E, şehir tasarımından bahsedecek olursam, e, günümüzde arkadaşım da dediği gibi hissedilebilir yüzeyler kullanılmakta. Bunların kullanılması zorunlu Avrupa Birliği uyum çerçevesi neticesinde. Ee, Biz ise ayrıca maliyeti de fazla bu sistemlerin. Biz ise buna alternatif olacak, maliyeti azaltabilecek ne yapabiliriz sorusunu sorduk. Ve hissedilebilir yüzeylere gerek kalmadan zeminin sadece sarı renge boyalı olmasının yeterli olabileceğini düşündük. Bunu ise cihazımızda, elektronik cihazımızda kullandığımız bir renk sensörüyle gerçekleştirdik. Cihazımız sarı rengi takip ederek sarıdan çıktığında titreşim motorlarıyla bizi uyarıyor. Böylelikle sarı çizgi takibini sağlamaktayız. Daha sonrasında ise uyarıcı yüzeyler yerine R F I D kartlar yerleştirdik. Böylelikle cihazımızda bulunan R F I D kartla bu uyarıcı yüzey yerlerindeki kartları okuyarak birer müzik dosyalarıyla eşleştiriyoruz. Böylelikle görme engelli biri oraya geldiği zaman ses dosyası çalarak ilerisinde nasıl bir engel olduğu hakkında bilgi veriyor. Mesela asansöre geldiği zaman asansöre geldiniz veya dönemeç noktasındaysa sağ veya sol tarafın neler olduğu hakkında artık bilgi sahibi olabiliyor. Şimdi isterseniz projemizi gösterelim.
Burada örnek bir şehir tasarımımız bulunmakta. Şöyle ilk başta cihazımızı çalıştıralım. Şu an sarı renkte olduğumuz için herhangi bir tepki yok. Sarıdan çıktığımız zaman e, duyduğumuz gibi titreşim motorlarımız şu an devrede ve titreyerek bizi uyarıyor. Tekrardan sarı renge geldiğimizde ise kesildi. E, Şimdi ise yürümeye devam edelim ve dönemeç noktasına gelelim.
Turnikeler için sağa dönün.
Gördüğünüz gibi turnikeler için sağa dönmemiz şeklinde bir uyarı verdi cihazımız. Daha sonrasında sağ tarafa döndüğümüzde
Turnike bölgesine geldiniz.
böylelikle artık turnike bölgesine geldiğimizi anlamış olduk. Şu an gördüğümüz gibi cihazımız çalışmakta ve tasarlamış olduğumuz bu örnek şehir planında ise başarılı bir şekilde yapması gerek, gerekeni gerçekleştirdi.
Turnike bölgesine geldiniz.
Biz bu projenin elektronik kısmını İSBAK ile birlikte, testleri ise İstanbul Ulaşım A Ş ile birlikte Soğanlık Metro İstasyonu'nda gerçekleştirdik. Tabii yapmış olduğumuz bu projeyi biz Altı Nokta Körler Derneği, Gayrettepe Karanlıkta Diyalog gibi dernek ve kuruluşlara giderek görme engelli bireylere sunduk ve onlardan çok güzel olumlu dönüşler aldık ve bunların uygulamaya geçmesi gerektiğini söylediler bize. Biz de milli, biz milli teknoloji hamlesi kapsamında görme engelli bireylerin ulaşım alanındaki sıkıntılarını çözebilecek yerli bir proje tasarladık ve bunların da başta Türkiye olmak üzere dünya üzerinde yaygınlaşmasını ümit ediyoruz.